Yeniden Yaşam mı bilmem ne gazetesi P K K'nın yayın organlarından birisinin muhabirlerinden birisi şöyle bir ifade kullandı. Doğrudan ilk defa size söylüyorum, iktidar İmralı ile görüştü ama istediği sonucu alamadı. Şimdi bu duyurudan sonra e, Yasin Börü'nün kanında eli olan Selahattin Demirtaş bir tweet attı. Erdoğan İmralı'ya heyet gönderip ne istemiş olabilir diye. İstediğini alamayınca yine hepimizi terörle işbirliği yapmakla suçlamaya başladı anlaşılan. Bu iki yüzlülüğün takdirini size bırakıyorum. Ulan zaten sen şu anda cezaevindesin. Terörle suçlanıyorsun. Adam yıllardır hepinizi terörist olduğunuzu haykırıyor. Yüzünüze yüzünüze, gözünüze gözünüze aman vermiyor size. Yani sen kalkmışsın şimdiden sonra bizi terörist ilan eder falan gibi abuk subuk şeyler söylüyorsun. Adam iyice içeride kafayı yedi. Meral Akşener dün Habertürk'teydi. Birçok konuda açıklama yaptı. Fatih Altaylı ile konuştu. İlginç bir şey söyledi. Şimdi birkaç gündür bir şey pompalıyorlar. İşte AK Parti ya da Recep Tayyip Erdoğan İmralı'ya bir heyet gönderiyor. O heyet gidiyor İmralı'ya, Abdullah Öcalan'la görüşüyor. Abdullah Öcalan'la görüştükten sonra Abdullah Öcalan da diyor ki, yani bir takım taleplerle gidiyorlar. Şimdi detaylarına gireceğim. O taleplerle buna gidiyorlar, bu bebek katiline. O da diyor ki ya iyi güzel de kardeş diyor, siz e, sonradan bazı şeyleri inkar ediyorsunuz. Bunu kayda alalım, not alalım, işte e, imza atalım. Ondan sonra işte AK Parti ya da daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ın güya görevlendirdiği o şahıslar bunu kabul etmiyor. Gidenlerden bahsedeyim. Kabul etmiyorlar. Dolayısıyla bunu Yeniden Yaşam mı bilmem ne gazetesi P K K'nın yayın organlarından birisinin işte e, muhabirlerinden birisi şöyle bir ifade kullandı. O tweet'i getirebiliyor musun Mustafa? Evet, şimdi bu Yeni, Yeni Yaşam gazetesi, gazeteci Ahmet, Ahmet Dicle. Doğrudan ilk defa size söylüyorum, iktidar İmralı ile görüştü ama istediği sonucu alamadı. Şimdi bu duyurudan sonra e, Yasin Börü'nün kanında eli olan Selahattin Demirtaş Bir tweet attı. Erdoğan İmralı'ya heyet gönderip ne istemiş olabilir diye. İstediğini alamayınca yine hepimizi terörle işbirliği yapmakla suçlamaya başladı anlaşılan. Bu iki yüzlülüğün takdirini size bırakıyorum. Ulan zaten sen şu anda cezaevindesin. Terörle suçlanıyorsun. Adam yıllardır hepinizi terörist olduğunuzu haykırıyor. Yüzünüze yüzünüze, gözünüze gözünüze aman vermiyor size. Yani öyle aman vermiyor ki Türkiye'de işte anlatıyorlar seksen altı tane terörist kaldı diyorlar. Yani sen kalkmışsın şimdiden sonra bizi terörist ilan eder falan gibi abuk subuk şeyler söylüyorsun. Adam iyice içeride kafayı yedi. İşte neyse. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın bu e, ifadesi üzerine, yani bu hezeyanı üzerine İbrahim Kalın'a sordular. Dediler ki ya İmralı ile bir görüşme, bir e, ziyaret, bir heyet göndermesi falan söz konusu mu? İbrahim Kalın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı sözcüsü, sözcü, sözcü. Devletin en üst organının sözcüsü. Hadi bir dinleyelim bakalım ne diyor.
İmralı ile bir görüşme olduğu e, iddiası dün ortaya atıldı bildiğiniz gibi. Burada bu vesileyle açık ve net bir şekilde bunun bir yalan olduğunu, gerçekle, hakikatle hiçbir ilgisinin olmadığını ifade etmek isterim.
Şimdi İbrahim Kalın'ın e, açıklaması bu. Da ne desin abi? Kesin bir dille yalanlıyorum diyor, değil mi? Kesin bir dil. Şimdi kesin bir dille İbrahim Kalın Cumhurbaşkanı'nın en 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 e, ilgili ismi olarak bunu dile getiriyor. Meral Akşener abi Habertürk kanalında çıkıyor. Diyor ki bu hükümet İmralı'ya bir heyet gönderdi, reddedildi. Bunu kim söyledi önce? Bu Yaşam gazetesi, Ahmet Dicle adındaki bir gazeteci olduğu iddia ediliyor. Kimse bilmiyor, tanımıyorum. Tanımadığım için söylüyorum yani. Ee, sonra Selahattin Demirtaş bunu referans gösteriyor. Bunu Türkiye'ye duyuruyor. Ee, iktidar gitti, reddedildi. Ee, abi bak, Hasan Cemal bir gün önce bir sosyal şeyde Twitter'da bir odada konuşuyor. Hasan Cemal'e P K K'lılar sordular. İşte AK Parti e, Başkan Apo'ya heyet gönderdi, reddedildi, bilmem ne falan böyle bu iddiayı gündeme getirdiler. Hasan Cemal döndü dedi ki, aa öyle mi olmuş? Nasıl olmuş? Bana bir açıklama <laughs> geldi.
Bana bir açıklamasını yapsanıza, bir nasıl olmuş ya? Üç gün geçmiş bu açıklamanın üzerinden. O efsane dediğimiz Hasan Cemal bunu görmemiş, duymamış, işitmemiş. Nasıl olmuş? Ha, öyle mi olmuş? Ha, hele bunu bir açıklayın. Tamam. Söylüyorlar işte. Diyorlar ki böyle böyle oldu. Allah Allah diyor. Aa, aa ama diyor Öcalan, evet, Öcalan çok akıllı bir adamdır. Erdoğan'a güvenmemek, güvenmez gibi mealinde bir şey söylüyor. Bak, sıralama yapıyorum arkadaşlar. Sonra geliyor, geliyor, geliyor. Ülkücü Asena ablamız Sayın Meral Akşener durduk yerde diyor ki hükümet diyor İmralı'ya heyet gönderdi, pazarlık yaptı, reddedildi. Nasıl ya? Ben biliyorum diyor. Ne biliyorsun abla? Bir açıkla bize. Ne biliyorsun? Fatih Altaylı soruyor, diyor ki nasıl yani, kim gitti diyor. Ay şimdi ayıp olmasın diyor. Ne ayıbı ya? Sen ne ayıbından bahsediyorsun? Sen P K K bebek katiliyle pazarlık yapmaya giden bir kişinin adını açıklarsam ayıp olur diye bize. Nasıl ya, bu aklımıza dalga mı geçiyorsun sen ya? Ben biliyorum diyor. Ha, Fatih Altaylı biraz sorunca hadi açıklayayım dedi. Bir yargı mensubu adını da değiştirdi, gitti oraya dedi. Korkunç bir şey ya. Peki Meral Hanım belgen var mı? Yok, biliyorum. Meral Hanım kanıt var mı? Biliyorum ben ya. Yeni gitti. Belge Meral Akşener, belge. Yok dedi. Belge işte gönderdiler, ben biliyorum. Hatta o yargı mensubunun adını da değiştirmişler, öyle göndermişler. Şimdi tabii buna kızıyor Meral Akşener. Yani, yani bunu söylerken bak zaten daha önce de söylemişti. İşte benim elim değmedi. P K ben kimsenin elini sıkmadım. Bir teröristlerin elini sıkacağıma elimi keserim daha iyi gibi ifadeler kullanmıştı.
Bu ele, bu ele, bu ele, ahanda bu elime bugüne kadar terörist eli değmedi. Allah hakkı için değmedi. Vallahi değmedi, billahi değmedi. O terörist eli bu ele değse vallahi keserim, billahi keserim. Allah şahit olsun keserim.
İyi de ben çok merak ediyorum. Yani İYİ Parti'nin en önemli kurmayı Yavuz Ağıralioğlu niye istifa etti? Niye ta, şeye, Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı çıktı? Onun Cumhurbaşkanı adaylığına karşı çıktı ve Millet İttifakı ile ilgili terör vurgusu yaptı. Niye? Ya İYİ Parti'nin en güzel, en güzel insanlarından birisiydi. Ağzı iyi lafı yapan. Niye? Niye?
Şimdi hadi Yavuz Ağıralioğlu'nu bir kenara bırakalım. Mithat Sancar. Sevgili Meral Akşener'in hocam dediği Mithat Sancar. Mithat Hoca dediği o adam. Ekrana çıktı. Çok özür dilerim. Biz dedi Sayın Kılıçdaroğlu'nu C H P Genel Başkanı olarak değil, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak bize ziyarete gelmesini bekliyoruz. Gel bakalım gel. Gel Kemal dedi.
Bizim yapacağımız görüşme C H P ile bir görüşme olmayacaktır. Bizim görüşmemiz Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu ve ekibiyle olacaktır. Dolayısıyla ortada H D P C H P görüşmesi gibi başlıklar atılması da doğru değil. Bu, bu saatten itibaren, daha doğrusu altısından itibaren, altı Mart'tan itibaren Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayıdır. Bize geldiğinde de C H P Genel Başkanı olarak değil, Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı olarak gelecektir. Ve Millet, Millet İttifakı'nı temsilen gelecektir. Dolayısıyla C H P H D P görüşmesi şeklindeki kavramsallaştırma e, gerçekleri ifade etmekte çok yetersiz, hatta yanlış anlamalara yol açabilecek bir formül. Altını çizelim bunu.
Gel bakalım Muharrem.
Eski bir öğretmen, yeni bir politikacı. Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Gel bakalım Kemal. Ee, keser döner, sap döner. Bir gün gelir hesap döner. Sordular. Meral Akşener'e Fatih Altaylı sordu. İşte gitsin mi? O sırada da yazık şeyin Kemal Kılıçdaroğlu'nun gıkı çıkmıyor ha. Gitsem mi gitmesem mi, ne yapsam, neye karar versem, daha bir karar verememiş. Öyle ya yani diyordu Meral Akşener bir ülkücü damarı tutar, bir kez daha masadan kalkar. Emin değil. Gitsin mi Meral Hanım? E gitsin dedi. Peki gitti. Gitti tamam. Meşru bir partinin temsilcileriyle, genel başkanlarıyla konuştu. Eyvallah. Peki o meşru bir partinin, yani H D P'nin, P K K'nın siyasi ayağı olduğunu söylüyor musunuz, söylemiyor musunuz Meral Akşener? Bu bir. İkincisi, meşru bir parti, meşru bir partinin lideri olan Pervin Buldan'ın o e, dostlarımız Kandil'de Karayılan, Bayık, Zıkkımın kökü, şerefsizin teki gibi isimleri saydığında, dostlarını sıraladığında Meral Akşener herhangi bir tepki gösterdi mi? Ya ben bunlarla nasıl bir araya gelirim? Ben Kemal Kılıçdaroğlu ben. Hayır, senin gelmen şart değil.
Yani senin teröre karşı, teröristlere karşı tutumunu biliyoruz. Eyvallah. Ama terör, terörle iç içe olan bir partinin ve onun liderlerinden bahsediyoruz. Onun temsilcilerinden bahsediyoruz. Senin ortağın, senin Cumhurbaşkanı adayın diyor ki ver oyu al Selo'yu diyor mesela.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Senin için Selo nedir abi? Selo kimdir? Ya sen burada, burada Selahattin Demirtaş'ın sözüyle yola çıkarak bunlar gittiler İmralı'da hani terörü Devlet Bahçeli'nin şeyin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın paçalarına sıçratmak yerine o üstü başı çamur olan, her tarafı çamur olan en yakınındaki kişilere bir şey söyle Meral abla ya. En yakınındaki kişiler ya. Ya çık de ki Sezgin Tanrıkulu bir daha o SİHA ve İHA'larla ilgili böyle jitem şeyi yaparsan senin ağzını yırtarım de. De biz senin için ölelim yahu. De. Sırrı Sakık çıkıyor diyor ki Kemal Bey kapalı kapılar ardında ne konuştuysan açıkla, yürekli söyle bize diyor. Tık yok. Ahmet Türk çıkıyor diyor ki bu seçim Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse APO'nun özgürlük seçimi olacak diyor. Abla suskun <laughs> geliyor Mansur Yavaş'la birlikte çıkarırsa bunlar çıkarır diyor. Laf atıyor. Ya sen İçişleri Bakanlığı yaptın Meral Akşener. Sen İçişleri Bakanlığı yapan birisi olarak devlete, millete, iktidara, hükümete, Tayyip Erdoğan'a kimse bu atılan iftiraya ortak olamazsın. Ya Selahattin Demirtaş senden önce bu iftirayı atmış. İbrahim Kalın da çıkmış, yok yalan demiş, iftira demiş. Sen belge bilgi sunmadan milletin kafasını karıştırıyorsun. Görüştüler, APO reddetti. Ondan sonra da kendisine kızdıklarında İyi Partililer genelde kızdığında da Meral Akşener ne yapmıştı? Oğlum bir sus, acık sus. <laughs> Çocukların üzerine yürümüştü.
Merkezini açmak için toplanmışsak, neredeyse bu bir mitingse, oğlum ne yapıyorsunuz? Azıcık susun ya.